Herkese merhaba. Liposuction hakkında bilgilendirme yapmak istiyorum bu programda. Liposuction e, aslında Türkçe'ye çevirdiğimiz zaman yağın emilmesi demek. Liposuction'ı teknik olarak anlatmak gerekirse de liposuction e, yağın özel kanüller vasıtasıyla ve yağı emen negatif basınçlı e, cihazlar vasıtasıyla istediğimiz bölgeden uzaklaştırılması prensibini tanımlıyor. E, Liposuction yapmak için aslında sadece yağı almak istediğimiz bölgeye de yapabiliriz ya da istediğimiz germe ameliyatlarından daha iyi sonuçların olması için kombine de edebiliriz. Liposuction en sık yapılan estetik işlemlerden bir tanesi. Aslında çoğu hasta kilolarından kurtulmak için bize liposuction yaptırma talebinde bulunuyor ama biz öncelikle bunun bir kilo verme ameliyatı olmadığını söylememiz gerekiyor. Liposuction dirençli yağ birikimi, yani spora, diyete rağmen özellikle vücudun yağ deposu olan bel bölgesi, göbek bölgesi ya da kalça bölgesinde gitmeyen yağların daha da düzeltilebilmesi isteği olan hastalarda ideal sonuçları olan bir ameliyat. Ama bunun dışında özellikle derinin kalınlığını azaltmak istediğimiz, mesela bir karın germe ameliyatı yapıyoruz. Fazla deriyi uzaklaştırıyoruz ama derinin biraz da incelmesini istiyoruz. O zaman liposuction yapıyoruz ve yağı derinin altından uzaklaştırarak daha güzel bir geçiş, daha güzel bir kontür sağlıyoruz. Yani çoğu ameliyatta biz liposuction'ı güzel kontür sağlamak, güzel geçiş sağlamak için kullanıyoruz ya da ameliyatlarımıza aslında kombine ediyoruz. Mesela bir meme küçültme ameliyatı yaptığımız zaman memenin sınırlarının dışında koltuk altına doğru uzanan o yağlı bölgeyi de liposuction'la küçültüp deriyi kesmeden alabiliyoruz. Ya da bir jinekomasti ameliyatında e, jinekomastideki o sert dokuları, derinin altındaki yağ dokusunu liposuction'la uzaklaştırıp deride herhangi bir kesi yapmadan içeriği boşaltarak istediğimiz sonuçları elde edebiliyoruz. Burada önemli olan şey bunun güvenli bir şekilde yapılması. Bu nasıl güvenli yapılabilir? Tabii ki alınabilecek yağ miktarının belli bir limitte olmasında fayda var. Aslında üç litrenin dört litrenin üzerindeki yağlarda vücutta bir miktarda kan kaybı olacağı öngörülerek bunun aslında belli bir yerde durdurulması, belli limitlerin üzerine çıkılmaması gerekiyor. E, liposuction çünkü yaparken biz öncesinde kanamasın diye bir sıvı veriyoruz. E, genelde buna bir tümesen solüsyon ismini kullanıyoruz ve bu solüsyonun içerisinde kanama durdurucu bazı ajanlar var. Bu ajanların da belli bir toksik dozları vardır ve bu dozların dışına çıkmamak için önce ameliyattan önce bölgeye biz bu sıvıyı veriyoruz. O sıvının orada kanamayı azaltması için belli bir süre bekliyoruz. Ardından da o sıvıyla beraber yağı istediğimiz bölgeden biraz uzakta uzun kanüllerimiz var, liposuction kanülleri. Küçük deliklerden girerek o yağı toplamaya başlıyoruz. Genelde bir akstan ya da iki akstan liposuction yaparak tüm yüzeyi düzgün bir şekilde almayı hedefliyoruz. Ve içerisinin yağının boşaltılmasını hedefliyoruz. Liposuction'da bu teknikleri uyguladığımız zaman en az Kan e, hastada kaybına neden oluyor ve daha güvenli sınırlarda liposuction yapıyoruz bu yöntemler sayesinde. Tabii ki bazı hastalar çok daha kilolu hastalar, çok daha fazla yağ oranları var ve bizden bu, bunun hepsinden kurtulmak istediklerini söylüyorlar ama aslında bu gerçekçi bir istek değil. Burada gerçekçi istek aslında e, hastanın öncelikle başarabiliyorsa kendi kilosunu vermesinin sağlanması, işte diyet e, ya da sporla verebiliyorsa vermesi ya da obezite sınırlarında bir hastaysa işte obezite cerrahisi dediğimiz bazı cerrahi prosedürlerle kilo kaybı sağlandıktan sonra eğer deride bir sarkma varsa o sarkma ameliyatları, yani deriden deri çıkarmalı ameliyatlara kombine ederek liposuction yapmamız ya da e, normal kilo bandında olan bir hastada göbek bölgesinde, bel bölgesinde asla geçmeyen, asla asla mutlu etmeyen bu yağlanmanın sadece hedefe yönelik yağın azaltılması için liposuction en ideal aslında sonuç veren, hastaya sıkıntı çıkarmayan, cerrahı problemlerle karşılaştırmayan yöntemler. Çünkü liposuction miktarı arttıkça, alınacak yağ arttıkça, hasta ameliyat masasında kaldığı süre uzadıkça o zaman bizim literatürde gördüğümüz çok nadiren aslında olsa tehlikeli bir komplikasyonumuz var. O da yağ embolisi. Bu olmaması için belli bir miktarda yağı alıyoruz ama çok fazla litrelere çıkmıyoruz. Ameliyat süresini çok uzatmıyoruz. Hastayı ameliyat masasında yatırırken bacaklarına işte kompresyon çorapları giydiriyoruz. Kanama da bir kan sulandırıcı dediğimiz bazı Klexan ya da Oksapar gibi kan sulandırıcı ajanları veriyoruz ki ameliyat masasında bu gördüğümüz yağ embolisi riski en az olsun diye. Tabii ki e, ikinci belki aşamada anlatacağımız şey ise e, aldığımız yağ atıyor muyuz yoksa bir yerde kullanıyor muyuz? Onu da diğer programda bahsedelim.